Es läuft gerade. Einfach von dort.
Nicht am Seil steigen. Okay.
Sagst du uns zu, wann es losgeht, weißt?
Es geht schon los. Okay.
Es geht schon los.
Evet arkadaşlar, şu an yaklaşık 2700 metre yükseklikte Galtür bölgesine bağlı bir buzulluk alandayız. Şu karşıda gördüğünüz komple buzulluğu geçtik. Gördüğünüz gibi ayağımızda kramponlar var ve iple bağlanma tekniklerini öğrendik. Dünyanın en büyük dağcılık federasyonu olan Almanya Dağcılık Federasyonu tarafından davet edilmiştim. 2 haftalık performansımın sonrasında bana bir jest yaparak yaklaşık 25 günlük arama kurtarma çalışmalarında yeterince tecrübe kazanabilmem için beni dünyanın en iyi arama kurtarma ekiplerinin başında bulunan Andreas Petzl hocamla birlikte 25 günlük bir eğitime izin verildi. Bu eğitim çok da hem gün olarak hem de fiyat olarak çok uygun bir eğitim değil aslında ama bana sağ olsunlar bunu teşekkür babında bana da hediye ettiler. Yani anlayacağınız 25 günlük bir arama kurtarma semineri ve eğitimi alacağım burada ve bunun için de çok çok teşekkür ediyorum Almanya Alpler Federasyonu'na.